Benim hiç Çin'de bir ablam olmadı. Hiç çiçekçi dükkânım İvan Milinski. Üç Galata gecesi Ceneviz kerhânesinde boyalı kunduralarıma büyük erkekliğime baktı kaldı. Dişleri kâmilen altın dövülmüş bir kadının yüzü. Ha, peki bu güzel avratotu da kim yahu? Oldum olası ayakta bira içiyor. Ah, galiba yine yüz kişi ütülemiş kayıkta kızcağızı. Biliyorsun işte. Bira içerken vergi vermek gücüme gidiyor arkadaş. Hem ne demeye o Güllü Agop ukalası otobüs paramı çekecekmiş. Eve gitmek istemiyorum. Pazarlık ederiz. Hamamda yatarız. Ulan git şimdi milli gelirden söz açma bana. Defol, bas git yıkıl. Mübeccel, mübeccel. Ben ben olayım da seni hiç anlamayayım ha. Ne olur uzat bacaklarını Galata'dan. Denizlere uzat. Uzat da zırlamadan anlat. On ikisi de deli olan kardeşlerini mübeccel. Anlat. Kimlerin yüreğinde Kız Kulesi gibi grev çivileri var? Kimler boş sarnıçlara eğilmiş? Ha bağırır, ha bağırır. Sen kahırlanma bana. Gözlerim Çin'de benim. Çiçek bahçelerine kaçmış. Benim hiç Çin'de bir ablam olmamış. Hiç çiçekçi dükkânım olmamış. Geceleri Galata'da gülerken bacaklarımız uzamış. Eh, alıştık artık ölüme. Diyeceğim şu İvan Milinski. Ölüm için ayırdık geceleri. Gülerken Galata'da.